Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle beraberiz. Şu an çekeceğim video kaynak üslerine yönelik bir video. Aslında dün yayınlamıştım ama anlaşılan birkaç arkadaş beğenmemiş. Birincisi troll saldırılardı. İkincisi saldırdığım üslerin hepsi evet seviyesi düşüktü. Çünkü ben kaynak üslerine kolay kolay saldıran birisi değilim. Yani o diğer hesabım için geçerliydi. Bu en büyük hesabım, en gelişmiş hesabım, Adnan hesabı. Burada da maalesef iki tane kaynak üssü var. Diğerleri saldırılmamış. Şöyle bir göstereyim. Buraları kolay değil, zor. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi böyle bir adaya nasıl saldırsın? Tankla mı saldırsın? Meşaleyle mi saldırsın? Zokayla mı saldırsın? Savaşçıyla mı saldırsın? Karışık mı saldırsın? Buraya yapabileceğin tek saldırı var. Savaşçılarla saldırmaktır arkadaşlar. Böyle bir adaya ancak ve ancak savaşçılarla alınır. Gördüğünüz gibi adada artık yer kalmamış. Taret koyacak yer kalmamış. Bir de şurada var. Şimdi bu üslerin özelliği şu. Bak bu o kadar dolu değil ama zamanla burası da dolacak. Ben alacağım, sen alacaksın. Ben alacağım, sen alacaksın derken her alışverişte birer tane taret eklenecek. Ve taretlerin seviyeleri de maksimum seviyeye gelecek ki zaten çoğu maksimum seviyede. Yani şimdi böyle adalara ancak tekrardan söylüyorum savaşçıyla saldırılır. Savaşçılarla çıkış yaparsın ki harita temizliğinde bununla ilgili saldırılar zaten vardı. İzleyin ama yine de bunu ayrı olarak çekiyorum. Bir önceki küçük kaynak üslerini beğenmeyen arkadaşlar için çekiyorum. Umarım bunu beğenirler. Şimdi 1, 2, 3, 4. Yeah, hey, hey. Küt küt küt. Şimdi adaya dikkat edin. Bilmiyorum yeni bir taret gelir mi? Gelmesi lazım. Ya ben aldığım zaman ya da karşı taraf aldığımda mutlaka yeni bir taret geliyor. Bir tane zayiatımız var. Evet, gördünüz mü? Yeni savunmalar makineli tüfek. Bir tane makineli tüfek eklenmiş.
Yani her bir saldırıda yeni bir taret ekleniyor. Böylelikle adada yer kalmıyor. Taretleri koyacak yer kalmıyor. Aynı şuradaki ada gibi, kaynak üssü gibi. Bakın artık burada ne kadar saldırırsanız saldırın, artık koyacak yer yok. Bitti. Burada da mantık aynı. Mecburen tekrar söylüyorum. Böyle adalara savaşçıyla saldırılır. Evet. Yeah, hey, hey, hey. <clears throat> Evet, bir tane de burada zayiatımız var. Artık gördüğünüz gibi yeni bir taret koyacak yer yok. Sığmıyor. Yani mesela şuradaki tareti almaya çalışayım, şuraya koymaya çalışayım. Gördüğünüz gibi yer yok. Bitti. Bu kadar. Taretleri hepsi de maksimum seviyede. Artık bu ada sahibi kimse, artık şu an benim tabii ki, karşımdaki kişi alacak, ben alacağım. Sen alacaksın, ben alacağım. Yani değişen hiçbir şey yok. Yani artık yükselilecek bir şey de kalmamış. Bana kazandırdığı herhangi bir ganimet de yok. Yani kaynak üzeri ganimet de kazandırmıyor işin ilginç yanı. Şurada bir tane ada var. Hala çevrim içi. Harita temizledim ama birkaç tane ada vardı. Özellikle bu kaynak üslerini bıraktım ki zaten iki taneydi. Başka da yoktu. Evet arkadaşlar, umarım buradaki kaynak üslerini beğenmişsinizdir. Yani yapabileceğim bir şey yok. Bu kaynak üsleri bu şekilde. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.